Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde haritada gerçek alan hesaplamayı öğreneceğiz. Öncelikle daha önceki derslerimizde uzunluk hesabı yapmıştık hatırlarsanız. Uzunluk nedir? Onu ifade edeyim. Buraya A ve B noktası çizelim iki tane. A ve B noktası arasındaki mesafeye uzunluk diyebiliriz arkadaşlar. Yani herhangi iki nokta arasındaki mesafedir diyebiliriz uzunluk için. Peki alan nedir? Alan iki noktanın arasındaki uzunluğun eniyle oluşturduğu bir yüzeydir arkadaşlar. Yani buradaki taramış olduğum bölge ise bir alandır arkadaşlar. Yani burada bir iki tane farklı kenar oluştu. Dolayısıyla şimdi hesaplamaları hatırlarsanız kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre ve milimetre vardı. Biz bunları çevirirken her basamakta bir santim, bir sıfır atarak çevirme yapmıştık arkadaşlar hatırlarsanız. Aşağı giderken sıfır ekliyorduk, yukarıya giderken sıfır siliyorduk. Uzunluk hesabında bu şekilde. Alan hesabında her basamak için iki sıfır kullanacağız arkadaşlar. Yani şu şekilde her basamak için iki sıfır kullanarak çevirme yapacağız. Şimdi formülümüzü yazarak devam edelim. Gerçek alanı şu şekilde hesaplıyoruz. Gerçek alan eşittir harita alanı çarpı parantez içerisinde ölçeğin paydasının karesi arkadaşlar. Formülümüzü kısaltacak olursak gerçek alan eşittir haritadaki alan çarpı parantez içinde ölçeğin paydasının karesi. Tam görünmedi. Evet. Şimdi formülümüz bu. Sorumuz şöyle olsun. bir bölü dört yüz bin ölçekli bir haritada bir adanın kapladığı alan dört santimetre kare ise adanın gerçek alanı kaç kilometre karedir? Sorumuz bu. Şimdi formülümüzü hemen yazalım. Gerçek alan eşittir haritadaki alan çarpı parantez içinde ölçeğin paydasının karesi. Arkadaşlar verilenleri hemen yerine koyalım. Haritadaki alanımız ne kadar? dört santimetre kare çarpı parantez içerisinde ölçeğimizin paydası ne kadar? dört yüz binin karesini yazacağız. dört yüz bin parantez içinde karesi eşittir deyip işlem yapacağız. Şimdi dört yüz bini dışarıya çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar öncelikle. Ama biz bunu kolaylık olsun diye şöyle e, yazalım isterseniz. Şimdi on üzerinde e, bunu yazacak olursak arkadaşlar, yani dört yüz bini şöyle yazalım. dört çarpı parantez içinde dördü yazdım çarpı on üzerinde beşin karesi şeklinde bunu yazabiliriz arkadaşlar. Biraz aşağıya geçelim. Buradan işleme devam edecek olursak eşittir diyelim. dördümüzü aynen yazıyoruz. Çünkü öncelikle parantezin içerisini yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çarpı parantez içerisinde dördün karesi. Buradaki dört ile şuradaki iki üst konumunda arkadaşlar. Yani dördü kendisiyle çarpmamız gerekiyor. Hatta parantezi artık çıkarabiliriz. dört kere dört on altı çarpı şuradaki beş ile iki ise ikisi de üst olduğu için birbiriyle çarpım durumunda arkadaşlar. Yani on üzeri on. Burada on üzerinde yazmamızın mantığı şu arkadaşlar. Sıfırları yazmak yerine on üzerinde sıfır kadar sayı yazıyoruz. Mesela burada niye dört çarpı on üzeri beş şeklinde yazdık? Çünkü dört zaten elimizdeki sayı. Yanında kaç tane sıfır var? Bakın burada bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır var. O yüzden ben dört yüz bini dört çarpı on üzeri beş şeklinde yazdım. Buradaki karesi de zaten buradaki aynı kare. Şimdi e, tekrar burada ifade edeyim. Burası önemli. dördü aynen yazdım. Şu noktadaki dördü aynen yazdım. Buradaki dördü artık parantez dışına çıkarabilmemiz için işlemi yapıyoruz.
dört kere dört, çünkü burada karesi var. Karesi demek kendisiyle çarpımı demek. dört kere dört on altı. Buradaki onun üstündeki beş ile iki çarpım durumunda. İkisi de üs olduğu için onu aynen yazdım. beş kere iki on. onu da buraya yazdım arkadaşlar. Buradaki on, on tane sıfırı ifade ediyor. Şimdi işleme devam edecek olursak eşittir diyelim. dört kere on altı altmış dört yapar arkadaşlar. Çarpı on üzeri on santimetre kare. Cevabımız bu. Yani bunu ben şöyle düz olarak yazsaydım şöyle yazmam gerekirdi arkadaşlar. altmış dört yanına on tane sıfır yazmam gerekirdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on santimetre kare. Yani şu sayıyla şu sayı birbirine eşittir. Üsttekini yazmak daha kolay. Bu da eşittir. Kilometre kareye de çevirelim. Böylelikle çevirmeyi de öğrenmiş olalım. Şimdi santimetreden kilometreye giderken basamakları tekrar hatırlayalım. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre ve milimetre. Milimetre ile işimiz yok. Santimdeyiz. Buradayız. Nereye gideceğiz? Kilometreye gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Normal uzunluk hesabında bir sıfır gidiyorduk arkadaşlar. bir sıfırda hani alanda şöyle kare oluşturuyor dedik ya. Birinci uzunluk burası, ikinci uzunluk burası. Her iki uzunluk için birer tane sıfır kullanıyoruz. Yani burası için her basamakta bir sıfır kullanıyorum. Şurası için de her basamakta bir sıfır daha kullanıyorum. Yani her basamakta iki sıfır kullanmış oluyoruz. Kaç tane sıfır var burada? beş basamak. Her basamakta iki tane, on tane sıfır yapar. Bakın iki, dört, altı, sekiz, on tane sıfır. Yani sileceğiz yukarıya doğru gittiğimiz için. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geriye ne kaldı? altmış dört kilometre kare. Gerçek uzunluğumuz bu oluyor arkadaşlar. Sorumuzla devam edelim arkadaşlar. Şöyle bir sorumuz var. bir bölü bir milyon beş yüz bin ölçekli bir haritada dört santimetre kare gelen bir alanın gerçek büyüklüğü kaç kilometre karedir? Evet, sorumuz bu. Şimdi arkadaşlar hemen formülümüzü hatırlayalım. Neydi formülümüz? Gerçek alan eşittir haritadaki alan çarpı parantez içerisinde ölçeğin paydasının karesi dedik. Verilenleri yerine yazalım. Eşittir dedik. Haritadaki alanımız ne kadar? dört santim. dört çarpı bir milyon beş yüz binin karesi. Burada <clears throat> bir milyon beş yüz bini yine on üzeri şeklinde yazalım isterseniz. O şekilde öğrendik. dört çarpı on beş çarpı on üzeri beşin karesi. dört çarpı, şimdi on beşin e, karesi arkadaşlar iki yüz yirmi beş yapar. İşlem dışına çıkarmamız gerekiyor. iki yüz yirmi beş, on beş çarpı on beş, iki yüz yirmi beş çarpı on üzeri beş kere iki on şeklinde yazdık. Eşittir diyecek olursak iki yüz yirmi beş ile dördü çarparsak dokuz yüz yapar arkadaşlar. dokuz yüzü buraya yazdım. Çarpı on üzeri on santimetre kare çıkan sonuç. Bizden kilometre kare istendi. Eşittir diyecek olursak bunu kilometre kareye çevirmek için on tane sıfırı siliyoruz. Çünkü beş basamak var. Her basamakta iki tane sıfır. beş kere iki on. Buradaki on da gitmiş olur. Geriye dokuz yüz kilometre kare kalmış olur arkadaşlar gerçek alan. Evet, dersimizin burada sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.